Hı, güzel ha. Fena değil neyse. Ne var burada? Hmm. Tamam, önemli değil bunlar. Selam, yeni bir Free Fire bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir elmasa Krona'yı alacağız arkadaşlar. Öncelikle elmas yüklemesi gere yapmam gerekiyor. Ama arkadaşlar ben bildiğiniz gibi oyuna para yatırmıyorum. Ve bu elmasları yüklerken cebimden bir kuruş para çıkmayacak. Onu da belirteyim arkadaşlar. Sonra hani oyuna para yüklemiyordum falan demeyin arkadaşlar. Şimdi ben elmas yüklememi yapıp geleceğim ve videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda yüklememi yaptım ve e, Krona'yı aldım arkadaşlar. Buradan tamama dedim. Hızlı kuşana da bastım arkadaşlar. Ve yüz elmas mı? Bize niye yüz elmas verdi? Verdiğinde sorguluyoruz ha. Ve şunu da hızlı kuşanalım arkadaşlar. Benim motor e, desenim vardı ama kuşanalım. E, şunları kapatalım. Oyuna tekrar girdim arkadaşlar. Yüklemeyi yaptım. Elmasımı vermedi. O yüzden bir tekrar girdim. Şu anda dört yüz on iki elmasım olmuş ve Krona şu anda bende arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Tabii ki de böyle kullanmayacağız arkadaşlar. Seviye atandı. Benim arkadaşlar bu arada oyuna giren herkese sekiz level kart veriyordu. Benim de eskiden bir tane vardı. Ee, bunu da oyun vermişti zaten. Şöyle onayla dedim arkadaşlar. Son level'ına da Krona'yı basmış oldum. Bence efsane oldu şimdi. sekiz level Krona'mız. Şimdi şunları açmamız gerekiyor. Evet, e, paramız yetmiyormuş. Neyse arkadaşlar, şöyle Krona'yı da almış olduk. E, şimdi nasıl alacağımızı göstereyim arkadaşlar. Şuradan da bir göstereyim. Neredeydi o? Arkadaşlar e, bir elmas yükledikten sonra sadece bir elması, oyun bunu nasıl verdi? Hiçbir fikrimiz yok. Ama sadece bir elması, abi neredeydi ya? Ben de gitmiş her, herhalde arkadaşlar. Bir elmas yüklediğinizde zaten direkt e, oyun size veriyor arkadaşlar. Efsane kolay. E, yani bir elmas olması e, tüm oyuncuları şaşırtmıştır bence. Yani bir buna basabiliyor muyuz artık? Aha. Bunların hepsini de basalım arkadaşlar. Evet. Kızın üstünü verdi. Tamam. Evet. Arkadaşlar toplamda kırk tane basabiliyoruz sanırım buraya. Ay abi yanlış yere basmışız ya. Evet, şuraya da bastım. Evet, e, hemen hızlı bir şekilde basmaya devam ediyorum arkadaşlar. Buradan hepsini verecek kesin ihtimal. Şimdi tebrikler. Kızın altını verdi arkadaşlar. Ayakkabısını verdi ya da saçını. Verdi işte bir yeri. Şu anda ayakkabısını vermiş. Şu anda üstünü verdi. Oha. dört beş tane aynı anda çıkardık arkadaşlar. Şu anda hepsi bitti mi? Başka çevirebiliyor muyuz? Yok arkadaşlar. kırk tane bu şu jetondan varsa arkadaşlar hepsini çok rahat bir şekilde alabiliyorsunuz. Sonra başka e, ne vardı onlara da bakalım.
Şöyle şeyler var. Ee, şunlar var arkadaşlar. Bunları şimdi harcamayacağım ben. Kız karakter de tabii ki de yani Cristiano Ronaldo varken de kız karaktere geçmeyiz herhalde. Yani yeni motorumuz arkadaşlar. Bende bu motor vardı. Evet, şöyle şu arabamız da varmış. Yani efsane bence. Ee, şimdi bunun dışında arkadaşlar şans otomatında şöyle bir şey gelmiş. Buna da hızlı bir şekilde basacağız. İstemediğim iki tanesini elemek istiyorum arkadaşlar. Mesela hangisini eleyelim? Yani pet maması çok gereksiz bence. Ee, bir de şu. Aynen, bu ikisi çok gereksiz. Birincisi ücretsiz olması gerekiyor. Aynen. Bana var ya, bunu verirsen efsane mülk olur. Gerçekten bunu verirsen efsane mülk olur. Şöyle üstüne sürekli sürekli basıyorum arkadaşlar. Hadi. Hadi let's go. Ya vermedi. Parça mı vereceksin ya? Abi yürü git işine. Parça ne ya? Parça ne abi ya? Şimdi bunu tekrar basalım mı? kırk dokuz elmasa. Ya hayır, bence basmayalım arkadaşlar. Çünkü saçma sapan işte şunu verecek, sonra bunu verecek, bunu verecek. İşte zaten o kadar elmasımız yok almaya da. Yani saçma sapan şeyler verecek Garena bize. Neyse arkadaşlar, ee, şöyle artık e, şunları da almışız arkadaşlar. Ne yapacaksak bunları. Benim zaten Cristiano Ronaldo'm sekiz level arkadaşlar. Alan herkes de direkt sekiz level'a basabilir. Onu da belirtelim. Neyse arkadaşlar, e, bu arada dediğim gibi şu elması nasıl bedavaya aldığımı söyleyeceğim arkadaşlar. Muhtemelen videosu yarın gelecek. E, o videodan da haberdar olmak için abone olup bildirim zilini açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Diğer, bu arada şunu fark ettim. Ronaldo'ya hiçbir şey yakıştıramadım ya kıyafet olarak. Ama efsane özellikleri, şunu da bir izleyelim. Hop. Miko arkadaşlar. Şimdi bir tane takım çarpışması gireceğim arkadaşlar. Takım çarpışması klasik. Evet, şunun içinde kit falan basarım arkadaşlar. Efsane ya. Evet arkadaşlar, efsane. Neredesin sen? Ya sen bana bir gelsene ya. Ya şöyle bot bot oynayacağım size. Evet, çok güzel arkadaşlar. Girdiğimiz herkeste bu karakterin olacağını düşünüyordum ama yok. Neden böyle? Yani genelde çünkü herkeste Alok var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada dediğim gibi bunu nasıl bedavaya aldığımı sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Herhangi bir hile, herhangi bir şey yapmadım arkadaşlar. Kesinlikle yasal yöntemlerden, onu da belirtelim. Attık da bombayı, bir şey yaramadı. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmuyoruz. Görüşürüz.